Bazen dudağımın üzerinde ince kaytancılar kable bıyık meydana geldi ve parasızlıktan aldıramadığım doğru ama bu kadar da olmaz. İyi günler. Nasılsın? İyisin. Anan, baban, beyin, çoluğun, çocuğun iyiler inşallah.
Ben bizzat çıkaramadım ben.
Yok, ben bu mahallenin yabancısıyım da sizi yoldan gelişi güzel çevirdim.
Ha, buyurun.
Bu mahallenin işrafından Silahattin Çakeler diye yakışıklı bir bey arıyorum.
Niye arıyorsunuz?
Bacım dediler çok alemci bir kişidir. Karıya kıza meraklıdır. Bir nevi Cihangirli Berlusconi'dir. Git onu bul tanış, parasını pulunu sana yedirir dediler. Ben kendim oryantalim de.
Ne demek o ya?
Göbek dansına gönül vermiş sanatkar.
Hayır kardeşim ya ne demek karıya kıza ya meraklanır bir bilmem ne ya. Kim dedi ya? Ne diyor bebek? Ben bir fil hanımıyım kendisinin ya.
Aa öyle mi? Pardon. Ben esasında Taksim Meydanı'nı arıyorum. Ne tarafta acaba? Şu taraf herhalde.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Sen kimsin ya? Sen ne demek istiyorsun ya? Seni kim gönderdi ya?
Herhalde Allah gönderdi bacım gözün açılsın diye.
Ne?
Aa dur bakayım. Beni kim çağırıyor?
Kim çağırıyor?
Sanırım büyük şehrin keşmekeşi beni çağırıyor. Tutmayayım sizi, iyi günler.